Evet, e, cimrilerle müsrifleri görmüştük. Şimdi aynı e, şeyden, Inferno'nun yedincisinden sonunda e, öfkeliler kısmına geliyor. Burada da aynı şekilde e, öfkede aşırıya gidenler gösterilmiş olacak. Başka su kenarına geldik. Karanlık sulara, zor yollardan, çetin geçitlerden geçerek bataklığa vardık. Durup etrafıma baktım. Çamura batmış insanlar gördüm. Hepsi çıplaktılar ve öfke içindeydiler. Birbirleriyle tekme tokat kavga etmekte yetinmiyor, bir de ısırıp çiğniyorlardı etlerine. O kadar, o derece öfkeliler. Ee, gene kontrapası durumu var. Dünyada çok kavga eden, birbirini e, yiyip bitirenler diğer dünyada da, öteki dünyada da gene kavga içinde. Birbirlerine e, artık ısırıncasına kavga ediyorlar. Yani vurmakla yetinmiyor, bir de ısırıyor. O, o derecede olay ve çamurun içindeler. Öfkenin sonu bataklık oluyor. Öfkesine hakim olamayanların yeri burası oğlum, dedi Virgil. Bataklığın içinde bazılarının öfkesi köpürüyor. Yukarı çıkıyor, ne tarafa baksan öfkelileri görüyorsun. Güneşi göremedik. Kafamızın içi hep öfkeden bunalıktı. Dünyadayken de hep çamurun içindeydi diyorlar. Çünkü öfkeden gözü dönünce e, göremez. Burada da göremiyor. İşte o çamurun içinde, sisin içinde kalmış vaziyetteler. Ağızlarından çıkan anlaşılmıyor. Çünkü boğazlarının içi de çamur dolu. Yani ağzından çıkanı kulağın duymuyor mu senin derler. O, o vaziyette yani öfkeden artık kafa çalışmıyor. Ne derse diyor. Ee, ve o keskin sirke e, kabına zarar verir deyişinde olduğu gibi bunların artık boğazına çamur dolmuş, konuşamıyor bile. Bataklıkta kuru kıyının arkasına dolaşıp bu ruhları gördükten sonra kuleye yanaştık. Buradan yedinci bitiyor, sekizinci hemen devamı olarak başlıyor. Sekizincinin ismi de Cehennemin Başşehri Dis diye. E, o da gene Yunan mitolojisinden alınmış. O bir kule görüyorlar ve o kuleye yaklaşıyorlar. Evet, kuleye yaklaşmıştık ama bataklığı geçmeden evvel sanki iki işaret fişeği gibi parıltı oldu kulenin her iki tarafından. Sonra uzaktan bir başka ateş onlara cevap verdi. Bu işaretleşmeler de ne? Dedim Bilge'ye. Bu kadar mesafeden kim ne söylüyor ateşle? O karanlığın içinde bir takım işaretleşmeler oluyor ışıklar yoluyla.
Pis bataklığa bak, kimi çağırdıklarını göreceksin eğer sis mani olmazsa. O kirli kanalda ok hızıyla geldi tekne. Şimdi bir tane daha tekne geliyor. Sadece tek bir kayıkçısı vardı. "Yakaladım sizi" dedi kayıkçı. E, boşuna nefesini tüketme dedi defter, e, rehberim. Bir kayıkçı geldi gene bu zebanilerden biri, bunları yakalıyor yani niye buradasınız diye. Sadece bizi karşıya geçireceksin o kadar. Ee, daha önce dediğim gibi hep çeşitli aşamalardan geçiyorlar. Burada da bir yere geçmeleri gerekiyor. Deli Phlegyas sanki kendisine bir şey yapmışız gibi öfkeyle doluydu. Oranın zebanisi de öfke dolu. Hiçbir şeyden korkmayan rehberim kayığa bindi, eliyle gelmem için işaret etti. Ben binince kayık yerleşti suya. Şimdi onun diğerleri ruh olduğu için bindiklerinde kayığın ağırlığı değişmiyor. Fakat Dante binince kayık biraz içeri doğru suya yerleşti. Şimdi tekne her zamankinden daha ağırdı. Burada bir ağırlık merkezinin oluşuna da dikkat çekiliyor. Bataklığın içinden biri başını kaldırdı, bağırdı. Zamanından önce buraya gelen de kim? Dante de cevap veriyor. Benim. Geldiysem de burada kalacak değilim. Sen kimsin bu düşkün ve kötü kokulu halinle diyor. Ruha öyle sesleniyor. Ağlayanım ben. Kıyamete kadar ağla, ah çek. Tanıdım seni cehennem köpeği, pislik seni. Dante de böyle öfkeyle karşılık veriyor bunları. Elini kayığa uzatınca üstadım, in aşağı pis köpek, diğerleriyle beraber kal burada diye azarladı onu. Sonra bana sarıldı, surat asma dedi. Seni doğurana, doğuran anaya rahmet olsun kibar ruh. Bu aşağıdaki adam ukalanın tekiydi. Dünyada hiçbir iyilik yapmamıştı kimseye. Şimdi pisliğin içinde, şimdi yaşayanlar içinde nice üst mevkide olan, bağırıp çağıran var ki sonları böyle olacak. Şimdiki dünyada diyor bazıları hala çok yüksek mevkilerdeler, böyle çıkıp bağırıp çağırıyorlar. Ama diyor onların sonu da böyle olacak diyor. Kimse kendi sonunu düşünmüyor diyor. Ee, Dante de biraz bu öfke şeyi her, herkeste olduğu gibi onda da var. O da adama biraz öfkeyle davranacaktı ama e, Virgil biraz onu yatıştırdı.
Bu pisliğin içinde yere serilecekler diyor bağıranlar için. Canı çıksın dedim, beter olsun. Beter olsun da bu pis kokulu yeri terk etmeden göreyim. Yani Dante'de de e, bu cehennemde şunu görüyoruz. O da dünyadaki alışkanlıklarını fazla bırakamıyor. O da onlara sinirleniyor. E, göreyim bunların beter olmuş halini diyor. Karşı kıyıya varmadan istediğinin kabul edildiğini göreceksin dedi bana. Yani Dante bunların beter olduğunu göreyim diyor. E, Virgil de diyor göreceksin diyor. Diğer ruhlar bunun üzerine hücum ederek Filippo Argenti'nin işini bitirelim dediler hep birlikte. Floransalı kuduz köpek çılgına döndü, hırsından kendi kendini ısırdı. Diğerleri onun başına toplandı. Onu öylece bıraktık. Bunlar gene burada da Floransalılar var. Ee, onlar birbirleriyle kavga ediyor. Bir tanesinin soyadı da Argenti, Argentmani demek, para demek e, Fransızca. O da gene para yüzünden başı derde girenlerden. Daha başka bir şey demeyeceğim ama çığlıkları hala kulağımda. Karşı kıyıyı görmek için gözlerimi kıstım. Bu öfkeliler bölümünde hep öfkeden gözü dönmüş, önünü görememe durumu söz konusu. Onun için içinde bulundukları yerde göz gözü görmüyor. Bir yeri görmekte güçlük çekiyorlar. Oğlum dedi ustam, cehennemin baş şehri Dis önümüzde. Sakinleri de kalabalık gruplar halinde dolaşıyorlar içinde. Görüyorum mescitleri alev alev yanıyorlar dedim. Şimdi burada biraz bize şey atıyor, yani bir laf atma durumu <laughs> var. Ee, şeyler, e, yani Müslüman şehirleri, mescitler olan şehirler de yanıyor. Çünkü bunlar da öfkeliler arasında. Cehennem ateşinin kıyamete kadar yanacak yakıtıdır onlar. Bütün alt tabakalardan görülür dedi ustam. Bu üst tarafta oluyor bu şehirler. Daha cehennemin dibindekiler de onları görüyor. O konuşurken hendeğe girmiştik. Bir taraftan bir tarafa geçecekler. Duvarları sanki demirden yapılmış kayığımızın yanında yükseklerde uzanıyordu bu şehrin. Çok büyük bir şehir. O ırmak boyunca surları görünüyor. Etrafında dolandık. En nihayet tekneyi kıyıya çekti kayıkçı ve inin inin diye bağırdı. Burası giriş. Cennetten kovulmuş yüzlerce gölge kapının üzerine birikmiş, ölüm krallığını daha yaşarken gelip işgal eden de kim dediler. Herkes Dante'yi fark edince bu kim diye merak ediyorlar. Virgil biraz ilerleyerek onlarla konuşmak istediğini belirtti. Sakinleştiler.
Birisi gel ama yalnız gel dedi. Buraya gelmeye cüret eden yanındakine söyle. Nasıl geldiyse öyle gitsin aynı yoldan. Şansını denesin bakalım. Buraya sadece ölüler gelir ve bir daha çıkamaz. Dante'ye böyle söylüyorlar, git buradan diyorlar. Okuyucu bu kötü lafların bana nasıl tesir ettiğini, nasıl içime işlediğini anlayabilirsin. Bir daha dünyaya dönme ümidimi kaybetmiştim. Gene bu sürgün durumunda zaten gidecek yeri yok. Yani hep çok fakir ve zor durumlar geçirmiş. Bu cehennemdeki yolculukta da buradan da kovuluyor yani. Kendini daha fazla e, ümitsiz hissediyor. Bir de bu korkudan acaba ben buradan kurtulup geri dönebilecek miyim diye düşünüyor. Aman değerli ustam, rehberim beni buraya kadar sağ salim getirdi. E, kötüleri def ettin. Sakın yanımdan ayrılma. Korkuyorum bunlar bizi geçirmeyecekse geri dönelim, ışığa doğru gidelim. Hep o karanlığa girmekten korkuyor. Yani ver kurtulalım buradan, ışığa doğru gidelim diyor. Rehberim yüce ruhluydu. Korkma dedi. Sana yüksek yerden izin verilmiştir. Kimse mani olamaz. Burada bekle, kendine gel, ümidini kaybetme. Seni burada yalnız başına koymam, göndermem bir yere. Bunları söyleyerek yanımdan ayrıldı. Şüphe içindeydim. Neler konuştuklarını duyamıyordum. Ama onu dinleyen kalabalık dağıldı. Bağırıp çağırmaya başladılar. Kapıyı ustamın suratına çarptılar. Yüce ruh kapının önünde yalnız kalmıştı. Yanıma geldi, acı içindeydi. Gözleri yerde, suratı asıktı. Kim bizi yasaklıyor dedi. Sonra bana ümidini kaybetme, ben sinirlendim diye. Bunlar ne tuzak kurarsa kursun biz yolumuza devam edeceğiz. Bu edepsizlikleri yeni değil. Daha önce de bizi engellemeye çalıştılar. Ama biz geçtik daha önceki geçitlerden. Orada cehennemin kapısındaki yazıları okumuştun. Ama şimdi bize yardım etmeye biri gelecek. Şimdi e, oradan geçirmiyorlar. Her seferinde kendilerine bir engel e, önlerine çıkıyor ve gelmelerini istemiyorlar. Virgil anlatsa da dinlemiyorlar. E, Virgil'in kendini götüreceğini düşünüyordu ama Virgil'in de suratına kapı kapanınca Dante daha çok ümitsizliğe kapıldı. Fakat bir ümit olacak tabii. E, şimdi bize birisi yardım etmeye gelecek dedi. Bu bir melek, meleği anlatıyor. O kapıdan geçti, yaklaşıyor. Karanlık yokuştan aşağıya iniyor.
Ona rehber geleme, e, gerekmez. Onun gelişiyle bütün kapılar açılır. Şimdi bir dahaki e, dokuzuncu bölümde göreceğiz. Bir e, melek gelip kapıları açacak onlar için. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün daha güzel, güneşli bir gün. İnşallah güneşli güzel günlerde buluşmak üzere. Teşekkürler.